Selamlar gençler. Şöyle bir eylemsizlikten, yani şöyle dolayısıyla dinamikten bahsedeceğim. Newton hareket yasalarından bahsedeceğim size. Sonuna kadar izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, anlamadığın yerde sormayı unutma. Şöyle başlayalım. Bana ilk başta eylemsizlik dedi değil mi? Eylemsizlik bir kere arkadaşlar konumu koruma isteğidir. Yani ben burada cisme bir hareket yeteneği veriyor muyum? Vermiyorum. Duruyorsa ne yapıyor? Durgun. Konumunu sürdürüyor. Buraya getirdiğim zaman da ne yapıyor? Hareketine bir V hızıyla devam ediyorsa karşılıklı olarak kuvvetler birbirine eşit ve birbirini sıfırlıyor. Yani burada net kuvvetim ne yapıyor arkadaşlar? Sıfır yapıyor. Durgun olduğu için herhangi bir kuvvet uygulanmadı. Kuvvet uygulasam bile karşılıklı olarak kuvvetler birbirini ne yapacak? Sıfırlayacak. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ayrıca şöyle bir cismimiz var. Hareket eden bir sistem. Hareket eden sistemin şöyle tepe kısmında iple bağlanmış bir demir bilye düşünelim. Ya da ona göre havadan ağır bir cisim düşünelim. Ben bunu şuraya doğru hızlandırmaya çalışıyorum. Ne yapacaktır? İçindeki eylemsizlikten dolayı arka tarafa doğru ivmelenmeye çalışacaktır. Yani buna ben M kütleli cisim desem, şuraya doğru MG'si olsa başlangıçta şuradaki T'ye eşit. Ama ilerleyen bir sistemi düşünürseniz ne yapacak? Arkaya doğru kendini bırakacak. Çünkü ilk konumuna dönmek istiyor. Dikkat et. İlk konumuna dönmek istiyor diyorsunuz. Buradan şuna gidelim. Buradan şuna gidelim. Şimdi buraya doğru geldi. Burada fren tuttu. Fren tuttuğu zaman ne yapacaktır? Yani şöyle bir şey varken, ne yapacaktır? Ön tarafa doğru gitmek isteği olacaktır. Burada ne yapıyor yani? Hani otobüste durduğunuzda ani fren yapıldığında ne yapıyor? Öne doğru geliyor. Hani ben bunu ne diyorum? F eylemsizlik diyorum. Şuraya doğru da MG diyorum. Yeni bir ne oluştu? İp gerilmesi oluştu. T ip gerilmesi ne yapmış oldu? Artmış oldu. Ben bunu ne diyorum? A eşittir G sin alfa diyorum. Olayım ne peki burada? Olayım ne peki burada? Ben ilk konumuma dönmek istiyorum yine. Yani ilerleseydim daha önde olacaktım. Ama ne yaptım? Fren tuttuğum için bir geriye D olmuş oldum. Eylemsizlik beni ne yaptı? Öne doğru kaydırdı. Bu önemli bir kavramdır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve bunu kütleden bağımsız olarak yapıyorum. Hani kütle sıfır olursa ne olur? Zaten gider de. Kütle yani sıfırdan büyük bir kütleden bahsedelim. Sıfırdan büyük bir kütleden bahsediyorsam ben G sin alfa G tanjant alfa pardon. G tanjant alfa formülüne göre yapıyoruz. Hatta ben onu sileyim şuradan. Ne diyorum? G tanjant alfa diyorum. G tanjant alfa. Yani şu eğime göre bakıyorsun zaten. Sen şuraya alfa dersen şuraya da alfa diyeceksin. Alfa dersen de ne yapacaksın? F eylemsizlik bölü mg'den buradan A eşittir G tanjant alfa olduğunu göreceksin. Bu bir durumdur yani. Bu bir durumdur. Devam edelim. Benim burada asansör hareketlerim var. Asansör hareketlerimden bahsedeyim. Şöyle geldik. Bak asansör burada. Asansör buradayken şöyle bir cismimiz var. Ne yaptım? Yukarı doğru hızlanmaya çalıştım değil mi? Yukarı doğru hızlanmaya çalıştıkça bu M kütleli cismimiz ne yapacaktır? Aşağı düşmeye çalışacaktır. Aşağı düşmeye çalışırsa ne yapar? Burasını mg artı ma yapar. Ne yaptım çünkü? İlk konumum ne? Aşağısı. Yukarı çıktığı için ne yapacak? Aşağı düşmek isteyecek. Bu da yine nedir? Eylemsizliktir. Şöyle geldik. Yukarı doğru yavaşlama. Yukarı doğru fren tutuyorsun değil mi? Yukarı doğru fren tuttuğum zaman benim ne yapacak? Bu sefer de buradaki ağırlaşma miktarım mg eksi ma. Diğer durumda olduğu gibi o yataydan gidiyor. Bu da düşeyden gitmeye çalışıyor. Bu şekilde söylemem gerekiyor. Durum bu. Ha, bunun tam AYT kısmı ya arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi bana geldi dedi ki cismimiz şu şekilde. Cismim benim bu şekildeyken ne yapacağım? Ne yapacağım? Şöyle F'im var. Şunun üzerine ne var? Böyle bir cismimiz var. Buna bir K cismi diyelim. Şuna bir L cismi diyelim. Bunu F kuvvetiyle çekmeye çalışırken bu arkaya doğru gitmek isteyecek mi? İsteyecek. Ondan kaynaklı olarak da bir eylemsiz kuvveti oluşacak mı? Oluşacak. Bunun yanı sıra şöyle bir sürtünme kuvvetim varsa bu hareket yönünün tersine doğru şöyle gelmeyecek mi? Gelecek. Bunu zaten arkadaşlar anlatmıştım. Olabilirse de ben buraya kartını koyacağım. Oradan izlemeye başlayın. 27 dakika boyunca sürtünme kuvvetini anlatmışım, düşünün yani. Oradan yararlanabilirsin.
F burada, F eylemsizlik burada. Şimdi toplam şöyle bir sistemden düşünelim. Yani sistemin tamamını düşünelim. Sistemin tamamının şöyle bir hareket yönü var. Hareket yönünden sonra ne yapacaksın? Sen şuraya doğru bir ikinci sürtünme kuvveti vereceksin değil mi? Hatta kırmızıyla falan yapayım da görün. Bak şöyle yaptım. Ne yaptım? Bu F sür 2 diyeceksin. Tamam. Yani mantık o. Oraya kayabilirse ayrı bir şey, kaymazsa bu şekilde net bir şekilde yapacaksınız. Hani ben bunu yaparsam da ne olacak? Eylemsizlik, F sürtünmelerin gösterimi bu şekilde olacak diyeceksin. Buradan sonraki durum. Temel yasamız arkadaşlar. Temel yasaya bir bakalım. Burada da tüm hareket edebilen, durgun halden harekete geçebilen, hareket ederken de durabilen cisimlerin sistemlerini inceliyoruz. F net eşittir MA dedi. F net eşittir MA dediği zaman benim farklı nelerim var? Sistemlerim var. O sistemler üzerinden gideceğim. Birinci sistem mesela şu şekilde baktığımda. Ya bu nedir? Ben F'i uyguluyorum mesela. F netim F kadarsa, bak F netim F kadarsa buna ben MA diyorum. Şöyle getirdim. Ne yaptım? F netim F kadarsa F bölü M'den bana ne geldi? A geldi. Bu bir. Bir diğer olayım ne? Bir diğer olayım ne? Buraya biraz daha yorum katarsam şu şekilde bir şey söyleyebilir miyim? İki tane cismimiz var, şu şekilde geldi. Böyle F dedim. Bunların her biri M kadar. Ne yapacağım bu T'yi? Ben bu T'yi nasıl bulurum? Hocam ivmeli mi bulayım, ivmesini mi bulayım? Hani şöyle ivmeli bulayım. Ya ivme yaparsam ne yapacağım ben burada? F bölü 2M diyeceğim değil mi? Bu benim için nedir? Sistem ivmesidir. Buradan sonra ben nereye geçmem lazım? T'ye geçmem lazım. Şu arkadakinden bulalım diyorum ben her zaman. Derslerimde de söylerim zaten. Ne yaptı o zaman? Ne yaptı o zaman? T eşittir MA değil mi? MA dedik. Buradan ne yapmış oldum? M çarpı F bölü 2M. Yani ivmeyi yerine koydum. Şunlar da gittiği zaman ne yapar? T'miz bizim için F bölü 2 yapar diyorsunuz. Bu da farklı bir soru kalıbıydı. Devam edelim. Bunları şöyle yapsaydık arkadaşlar. Bunları şöyle yapsaydık. Ne olacaktı? Şimdi bana bunu 20 Newton versin. Buraya da 10 Newton versin. Dikkat et bak. Buraya bana 2 kilogram versin. Buraya da bana 2 kilogram vermesin de 3 kilogram versin.
Bana şu T'yi sorsun. Tek tek ilerleyelim sorular metinlerinin üstünden. Soru metinlerinin üzerinden gidelim. 20'den 10 çıktı, ne yaptım? 10 yaptım. 10 eşittir. Toplam kütleyi hareket ettireceksin. 3'ü alıyorum, 2'yi alıyorum. Toplam 5 yaptı, A yaptı. A'yı ben aldığım zaman ne yapacaktır? 2 metre bölü saniye kare mi yapacaktır? Tamam. Bunu sağdan da soldan da alabilirim. Problem yok. İki tarafta da kuvvet var. İki tarafta da kütle var. Buradan ilk alacağım yeri söyleyeyim ben size. Şurası. Orayı sevdiniz hocam diyeceksiniz de yani yapmam gerekiyor. T eksi 10 eşittir 2 çarpı şu ivmeyi al 2. T eksi 10 eşittir 4. T eşittir ne yapar? 14 Newton yapar. Bu birinci olay. Şuradan alalım bir de. Diyeceğim ki 20 eksi T eşittir 3 çarpı ivme. Yani FMA'dan yapıyorum ha, dikkat edin. Yaz yine 20 eksi T eşittir 6. Ne yapar yine? T eşittir 14 Newton yapar. İki taraftan da görmüş oldunuz. Bir de şey demiştim. Bu işte bir iş var diye bir videom var arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Listemde var. Şöyle getirdiniz. Makaralı bir sistem. Buna Atwood Machine diyorlar. Yani Atwood cihazı diyorlar. O İngilizcesi tabi. Şuradan geliyorum. Şuraya 3 kilogram diyorum. Buraya da 2 kilogram diyorum. Bütün sebepleri açıklıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bana şuradan ne vermiş? 30 Newton vermiş mi? Vermiş hocam. Buradan da bana 20 Newton vermiş mi? Vermiş hocam. Toplam sistem şuraya doğru dönüyor. Çünkü 30 Newton 20 Newton'dan büyük hocam. Ona da tamam arkadaşlar. Dedim ki 30'dan ben 20'yi çıkarttım. Ne oluyor o zaman ya? Diyor ki ben burada iki kütleyi birden hareket ettiriyorum. Doğru mu? Ben burada iki kütleyi hareket ettiriyorsam 5 çarpı A diyorsun. 10 eşittir 5 çarpı A diyorsun. A'mız bizim için ne oluyor? 2 metre bölü saniye kare oluyor. Şu taraftan bir düşünelim. 30 aşağı T yukarı. Bu aşağı doğru hareket ediyor değil mi? 30'dan T çık. Bak 30'dan T çık. Eşittir 3 çarpı 2. 3 çarpı 2. Diyeceğim ki o zaman 30'dan T'yi çıkarıyorum. 6 buluyorum. T'yi o zaman ne yapıyorum? 24 buluyorum. İstersen bunu sol taraftan da yapabilirdin. Yani şöyle yapacaksın.
Onu da şöyle yapacağım bak şimdi. Geliyor bak. Bana diğer tarafta bu aşağı doğru iniyorsa bu yukarı doğru çıkmıyor mu? Çıkıyor hocam. O zaman ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. T'den 20 çık. 2 çarpı 2 de. Değil mi? Ne yapar o zaman? Bak yukarı çıkıyor. Bak. T yukarı doğru. 20 Newton da aşağı doğru. Buraya doğru geldiği için T'den 20'yi çıkartmak zorundayım. Bu da şu 2 kilogramlık cismin neyse ivmeli hareketine eşit olacak. Yani o zaman T eşittir 24 Newton toplam gelmiş olacaktır. Böyle düşüneceğiz. Olaylarda yani dediğim gibi sürtünmeyi anlattım. Sürtünmenin üzerinden falan gidebilirsin. Yani şöyle bir sistemden bahsedeyim size. İki tane soru sistemi var. Buna 1 kilogram diyelim. Şuna 4 kilogram diyelim. Bu sistemi kurgulayacağım. Ondan sonra kütleleri yerleştirip tekrar işlem yapacağım. Yani şöyle bir şey bana gelirse. Dikkat et. Yani bunu da kara tahtadan yapmaya devam edeceğim bu arada. Sevdim ben bu işi. Sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Seveceğinizi düşünüyorum. Yani güzel iş olacak. Bakalım. Şurası arkadaşlar 40 Newton değil mi? Burası 40 Newtonsa bak dikkat ediyorsun. 40 Newton burasıysa 40 Newton'dan buraya doğru gelen bir net kuvvet var. Şurada eğer bir sürtünme yoksa yani K'si K'sı sıfırsa sürtünme katsayısı, ben net kuvveti ne alacağım? Net kuvveti alacağım şey 40 Newton'dur. Toplam kütlemi yapıyorum. 4 artı 1 çarpı A. Ne yapıyorum ondan sonra? 40 eşittir. 40 eşittir. 5 tane A var. A'mız ne yapar burada? A'mız burada 8 metre bölü saniye yapar. Bunu da böyle aldım mı? Aldım. Şu arka geri taraftan şuradan T yapıyorum. Çünkü ağırlık burada ipi germeye devam ediyor. Ama arka tarafta tutmaya çalışan bir 1 kilogramlık kütle var. Bu 1 kilogramlık kütle de bize ne yapıyor? 1 kilogram çarpı 8'lik de ivmeden yararlanırsam 8 Newton'luk bir ip gerilmesinden mesulüm diyeceğim. Devam edelim. Bunu biraz daha güzel çizeyim şöyle. Makaranın ucuna bu sefer 1 kilogramlık cismi koydum. Şuraya da arka tarafa doğru 4 kilogramlık cismi koydum. Tamam. Bunu aşağı doğru ben arkadaşlar 10 Newton'luk bir kuvvete getiriyorum. 10 Newton'luk net kuvvetim var diyorum. Yine 4 artı 1'den 5'lik bir Kütlem var diyorum, toplam diyorum. 10 eşittir diyorum. Ne yapar? 5A yapar. A'mız ne yaptı burada? 2 yaptı. Eski ivmemiz kaçtı arkadaşlar? 8'di. Ne yaptı ivmemiz? 2'ye düştü. Demek ki ben kütleleri yer değiştirmem demek. Oradaki ivmenin düşmesi anlamına geliyor diyeceğiz. Şuradan yine alalım. T'miz kaçtır dersek. T'ye ne yapacağım burada? Arkada tutan 4 kilogramlık bir kütlem var, cismim var. Ne yapacağım? 4 çarpı 2'den ne geldi yine? 8 Newton geldi. Demek ki burada ne yapmıyormuş? İp gerilmesi, T ip gerilmesi değişmiyormuş diyorsunuz. Diyeceğim. Burada bir başka soru kalıbı var arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Eylemsizlikte işimize yarayacak bir şey. Bir şu. Bak şu. Sistemde şu M, şurada büyük M. Ben bunu itmeye çalışıyorum. F diyorum, tamam mı? Bana şunu 37 veriyor. Şimdi burası benim için 30 Newton olsun. Ben şurayı itmeye çalışıyorum. Sisteme dikkat et. Şuraya da 1 kilogram diyorum. Bak, sistemi itmeye çalışıyorum. Sistem bana karşılık veriyor mu? Veriyor. Bana bunu veriyorsa benim diyeceğim olay ne biliyor musun? Benim diyeceğim olay şu. Benim karşılamaya çalıştığım kuvvet şurası değil mi? Burası da bana bu kuvveti veriyor. Ama karşılığında şurada ne var? Şurada ne var? 37 derecelik açı var. 37 derecelik açının karşısına 30 Newton gelmiş gibi oldu. Şuradan ben M'i verdiğimde, yani 1 kilogram artı büyük M dediğimde M artı 10 değil mi? 10M artı 10. Burası ne yapar? Bu sefer şuraya denk geldiği için, yani şurası 53 olduğu için burası 40 Newton'dur. Bundan bunu çıkarttım. 30 kaldı. 10M 30 ise M ne yapar arkadaşım? 3 kilogram yapar bu sefer diyorsun. Durum bu. Bu sistemde de buna dikkat edeceksin. Yani hareket ettirmeye çalışıyorsun. Oradaki küçük M düşmüyor. Onu ben size bir de şuradan anlatayım. Şöyle geldi ya bak mesela. Sistemi şuradan hareket ettirmeye çalışıyorsun. Ama şöyle bir şey oluyor. Benim burada M'im düşmüyor. M düşmüyorsa burada şunu yapacağım. Ben burada bunu ilerletiyorum. İlerletirken ne yapacaktır? Şöyle karşısına, böyle karşısına bir küçük MA gelecektir. O zaman ne yapacaktır? Onu orada tutmaya çalışacaktır. Olmasa olmasa da oradaki bir kuvvet sayesinde minimal sürtünmelerden dolayı onu orada muhafaza etmeye çalışacaktır. Ya mesela sürtünme olduğunu düşün. KMA dersin değil mi? K çarpı N'den. Ne yaptı ondan sonra? Bu MG'ye eşit oldu. Ben burada ne dedim ondan sonra? Ne dedim ondan sonra? M'ler gitti dedim. A eşittir G bölü K dedim mi?
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Böyle bir şeyle söz konusu. Sürtünme olması zaten kayar fıyar gider aşağı. Fıyar yalnız çok güzel oldu. Devam edelim. Bunun üzerine şöyle bir tane zirve soru yapalım. Şu şekilde. Basit makinenin falan da olduğu bir soru. Güzel bir sistem. 3 kilogram. Şimdi ben size öncelikle şuradan anlatayım. Burada hem dönme var arkadaşlar. Bak şurası sadece öteleme yapıyor değil mi? Şuradaki makaramda hem dönme hem öteleme yapar. Ya buradan dönerken bir de ip bırakır. Yani şu H kadar inerse H dönerken gitti. H kadar da ip bıraktı. Toplam 2H oldu. Bu basit makinenin temel prensibinde var. Buraya ben eğer A ivmesi dersem şuraya ne yapar o zaman? 2A ivmesi gelir. Burada o zaman denklemi kuralım. Yaz denklemi abi. Ne yapacağım? Aşağı doğru neyimiz var? 30 Newton'umuz var. Buraya doğru ben eğer T dersem şu ip gerilmesi T, şu ip gerilmesi T olmuş olacak. Buraya toplam ne geldi abi? 2T geldi. İlk denklemi kuruyorum. Kuralım. 30 eksi 2T eşittir 3 çarpı A. İvmesi A'ydı biliyorsunuz. Üst tarafta da ne yapmış oldum? 2A'lık ivmenin gelmiş olduğunu gördün mü? Çünkü tek ipten de 2 ipe çıktı. Tek ipten 2 ipe çıktığı zaman ip sayımız. Burada ne yapmış oldu? İvmemizi 2A'ya çıkarmış oldu. Oraya derim ki T burada zaten ip gerilmesi. 3'ü aldım, 2'yi aldım. Çarp 6A dedim. Ben burayı 2 ile çarparsam şu kardeşimiz ne oldu? Şu kardeşimiz ne oldu? Şunu şeyle silelim. Burası ne olmuş oldu arkadaşlar? Şurası 12A olmuş oldu. Burada da taraf tarafa çıkaralım. Ha, toplayalım pardon. Şunlar gitti. 30 eşittir. Şurada yazdığım 12 ile 3'ü topladım. 15A yaptı. A'mız ne yaptı? 2 metre bölü saniye kare yaptı. Bu şekilde gelmiş oldu. T'ye ben ne demiştim? 6A demiştim. T'ye 6A değilsem 6 çarpı 2'den ne yaptı bize? 12 Newton yaptı arkadaşlar. Var mı burada bir sıkıntı diyorum. Ve videomu şu şekilde sonlandırmak istiyorum. Bunlardan aklıma gelen sorular olursa atacağım. Buradan sonra da etki tepki ile ilgili sorular yapacağım. Yani bu formatı da beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, kanalda da güzel dileklerinizi yazmanızı bekliyorum. Yani 9000 aboneye doğru gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yabancı arkadaşlarımızdan da çok destek var. Onlardan da çok fazla yorumlarda alıyoruz.
Sadece kendinize dikkat edin. Güzel çözmeye çalışın. Bu soruları mesela 3'e 3 verdiysem siz buna 4'e 1 verin, 1'e 4 verin. Sistemi irdelemeye çalışın. Sürtünme nedir ne değildir zaten dediğim gibi kanalda videosu var. Biraz AYT'ye de kaçmışım <laughs> yani. O noktada izleyebilirsin. Aşağıda linkini koyacağım. Kendine çok çok dikkat edeceksin. Güzel çözmeye çalışacaksın. İstikrar ve inatla bu işi sürdürürsen yapabileceğini düşün ve bil yani. Kendine çok dikkat et dostum. Hoşça kal.